Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Klan Savaşı Liglerinin birinci ve ikinci günündeyiz. Bugün bu Klan Savaşı hesabıyla açılış yapacağız dostlarım. Bu hesabı bugünler için kastık. Böyle düşükten yükseğe giderekten canlı saldırılar yapacağız dostlar. Hadi bakalım, bugün Clash Tuber Lig diye bir klan açtık. 3 seviye bir klan. Buradan yedek hesaplarımızı, düşük seviyedeki hesaplarımızı buraya aldık. Eğer sizler de gelmek istiyorsanız Discord'dan alımlarımızı yapıyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi buradan 26 numaradan yapıştıralım. 26 numara üçlenir mi? Çok rahat üçlenir agalar. Bizi kim üçlemiş bir bakabilir miyim? Şöyle bir aşağı doğru inelim. Bizi 20 numara üçlemiş. Hangi orduyla daldı merak ediyorum da bir bakabilir miyim? Yani zahmet olacak aga be. Zahmet olacak. Klan savaşı hesabı bir zahmet üçle. Bu arada saldırımıza geçmeden önce bir hero'mu fulllemek istiyorum. Evet, hero'muzu bu videoya like atanlar için fullleyeceğim. Şöyle hop hazinemizi toparlayalım. Buradan da dostlarım şöyle gelelim. Baskın madalyasından 1, 2, 3. Hemen baskınlardan fullledim. Galiba yine fullleyemiyorum. Neyse artık yapacak bir şey yok. Burayı toparlayalım. Tamamdır, sorunu hallettim. Klan kalesi kapasitesinden kaynaklı. Klan 3 level olduğu için arkadaşlar klan kalesindeki kapasite de düşüyor ona oranla. Şimdi buradan hemen seçiyorum. Buradan ıvır zıvırlarımı. Aslında buradan şunu seçsem daha sağlıklı olacak. Çünkü vakit nakittir. Buradan inşaatçı iksiri dışında laboratuvar iksiri alacağım. Araştırma iksiri, güç iksiri zaten var abicim. Saat o zaman iksir seçelim. Onun dışında buradan da ne alsam ne alsam ne alsam, kara iksir bayağı bir lazım olacak. Çünkü kraliçeyi de yatıracağız. O yüzden toparladım. Şöyle geliyorum buraya. Hop, kralımızı 50 seviye max yapıyoruz. Yapıştır. Hemen kitaplan bitir. Güzel. Artık savaş sırasındayız. Şu an şöyle hemen lige girelim tekrardan dostlarım. Son kontroller gayet güzel. Şimdi saldırımıza geçebiliriz. Şimdi püskürtücünün arkasından yardıracağım. Şuradan tomruk atarlan kraliçeye ciddi bir hasar vermek istiyorum dostlar. Tabi ordunun da kral kraliçenin de daha doğrusu sağa sola kaymasını istemem. Şu noktadan bırak. Kraliçe ciddi hasar yiyecektir. Güzel. Önce bir açsın yolu abicim. Acelemiz yok. Kralı bırakabilirim. Kraliçeyi de bırakabilirim. Bak zaten tomruk atar çok ciddi hasar veriyor. Kraliçe de son noktayı koydu. Süper. Şimdi şu noktadan ejderleri gönderiyorum. Yolla abicim ejderleri. Klan kalesi çıktı. Klasik balon. Şu noktayı bir dondurma atabilir miyim? Gayet güzel. Kralın özelliğini de yapıştıracağım. Sağ tarafa bir bebiş ejder. Baloncuklarımızı seçip gönderelim. Arkasından koruyucumuzu yollayalım aga. Bir öfke büyüsü çok tatlı olacaktır. Gayet güzel ilerliyoruz bu arada. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir öfke büyüsü. Şu noktaya bir dondurma büyüsü atacağım. Gayet iyi ilerliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Bir öfke büyüsü bu noktaya tatlı gidecektir. Hızlı bir şekilde hava soğumalarını indirsinler bakayım. Şu noktaya bir dondurma büyüsü atacağım. Gayet güzel. Şu noktaya da bir tane dondurma büyüsü atacağım. Ejder binicimiz de rahmetine kavuştu. Şu noktaya bir öfke büyüsü atabilir miyim? Hızlıca oradaki hava soğumasını da indirsinler. Gayet güzel. Pek de bir şey kalmadı zaten. Köy 3 yıldız mı? Köy 3 yıldız diyebilirim, evet. Tertemiz. 10 numara 5 yıldız agalar. 10 numara 5 yıldız saldırımızı yapmış bulunmaktayız. Gerisi temizlik zaten. Ejderler tarafından temizlik yapılacak. Daire bir düzen. Güzel ama bize sökmez aga. Bize sökmez.
Balonlar geliyor. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Balonlar birkaç tane de ejder aşağıda olsaydı balonlar savunmaları temizlerdi. Gayet güzel, 99 ve 100. Üçüncü yıldızımızı da aldık. Süper. Hemen hızlı bir şekilde savaş haritası diyelim. Hemen diğer hesabımıza geçiş yaptık dostlarım. Bu da Clash Tuber Lig'den sonraki gelen diğer klan Clash Tuber YT. Buradan da 30'luk mu başlatmışız? Evet, buradan da 30'luk başlatmışız ve yargı dağıtmışız. Her yer 3 yıldız ve birinci sırada mıyız? Değiliz. İkinci sıradayız. Birinci sırayı yerleşiriz. Buradan da güzel güzel ilerliyoruz. Şu an rakibimiz kaç? Şu an 6. sıradaki rakip. Tabi yıldız farkından dolayı şu an 6'lar. Şimdi biz kaça dalabiliriz ona bakmak istiyorum. Abicim ben bir şey söyleyeyim mi? Ben 17 üçlerim ya. Harbiden diyorum 17 üçlerim. Kaçıncı sıradayım ben? 14. sıradayım. O zaman rakibime dalayım. Gençler ufak bir analiz yaptım. 2 üste çıktım. 12. numarayı dalacağım. 12 numara birazcık daha cazip geldi bana. Daha rahat en azından. Şimdi şu yukarıdan tazıyı göndersem nasıl olur? Çok sağlıklı olabilir mi? Olabilir. Şuradan gönder abicim tazıyı. Buradan da hop gönderdim zeplinciğimizi. Direkt ilk sayının olduğu yere indirsem kraliçedir, ilk sayıdır, odur budur hepsi iner. Mayını yedik. İndir abicim. Güzel. 1, 2. Öfke büyüsü. Bir tane daha attım. Görünmezlik. Güzel. Bir tane daha yolla. Süper. Şu noktaya gönder. Kraliçeyi alsınlar bakayım. Bir tane daha yolladım. Belediye alamayacağız galiba, öyle gözüküyor. Kartalı indirdik. Tamam, önemli değil. Önemli değil. Belediye almayalım. Hiç problem değil. Şimdi buradan sonrası stratejimizi nasıl yapacağız onu belirlemem gerekiyor. Şöyle yapacağım. Bu noktayı bir bebiş ejder atacağım. Şu noktaya kralı yollayacağım. Şuraya duvar yıkıcı yollayacağım. Duvar yıkıcı orayı kesinlikle açması gerekiyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Şu noktaya gönderdim kraliçemi. Şu noktaya bir ejder yollayacağım. Oradaki hava savunmalarını temizlemem gerekiyor. İki balon. Hızlı bir şekilde balon oradaki okçu kulesini alsın. Süper, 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 süper. Herhangi bir problem yok. Kralın özelliğini yapıştırdım. Güzel. Gayet iyi ilerliyoruz. Şimdi şuradan saldırıma başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan önce bir part temizlik. Öndeki bir toplayıcıları alalım. Şimdi gönder abicim. Ejder binicileri. Koruyucu. Tamamdır, pek de bir şey kalmadı. Zaten koruyucunun özelliğini yapıştırmayacağım. Bekle, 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 bekle. Belediye patladığı zaman yapıştıracağım. Birazcık daha ilerlesin. Koruyucuyu kullan. Belediye zaten patlayacak şimdi. En azından o patlamanın etkisinden bir nebze olsun korunurlar. Şimdi nereden göndersem buradan gönder. Bir okçumu yolla buraya. Onun dışında bakıyorum bakıyorum herhangi bir problem yok gibi. Yani biraz sıkıntıda savaş arkadaşlar. Ejder bincileri tekli ejder bincilerini eritebilir, konuşamadım. Şuradan koruyucunun özelliğini kullan, tak tak tak. Güzel.
Aldık. Aldık. Kaya saçarı alacak mıyız? Yok, alamayacağız. Geçmiş olsun. Şuradan diğer okçumu da yollayacağım. Canları çok az yalnız ya. Sıkıntı şu hero'ların full değil. Yapma gözünü seveyim ya. 94 ne ya? O kadar taktik yaptık. Belediye inmedi diye. Of! Mayın. Hepsi o mayın bak. Görüyor musun? Savunmalar ne kadar önemli. Tuzaklar ne kadar önemli. 96'da kaldık. Sağlık olsun, sağlık olsun. Nazar çıktı, nazar arkadaşlar. Gençler sıra ejderlerde. Ejderlerde ne yapabilirim? Düşünüyorum. Yani çok da düşünmeye <laughs> gerek yok. Niye o kadar düşündüm ki? <laughs> Biliyorum, çok düşünesim geldi böyle bir an. Ne yapabilirim? Çok basit. Sağdan gir, temizle, çık. Bitti. Şuradan yolla. Buradan tam şu noktadan gönder. Burası çünkü bomba dolu. Püskürtücü üfler. Sıkıntı değil. İkinciyi alsın. İkinci üflesin. Hiç önemli değil. Güzel. Tesla çıktı bu arada. Ben oradan mayın bekliyordum. İki tane klon, bir tane görünmezlik ve bir öfke. Tertemiz. Şuradan yolla bir tane daha abicim. Belediye alırlar şimdi. Şu noktaya bir tane daha yolla. Gayet güzel. Belediye aldılar. Şuradan bir tane daha gönderdim. Tertemiz. Kral da inecek. Hatta Kartal da iniyor mu? Kartal da indi. Süper. İşte istediğim bu. Köy düştü otomatikman zaten %35. <laughs> Zaten %35'ini onlar temizledi. Hatta klan kalesini bile onlar temizledi gençler. Şimdi saldırımıza nereden devam edebilirim? Şuradan 1, 2, 3 balon. 1 duvar yıkıcı. Kral, kraliçe. Gayet güzel. Oradaki tekliği indirdik. Şu noktayı tekrardan bir yolumuzu açalım. Havanların topu bitti. Gönderdik duvar yıkıcımızı. Süper. Şu noktaya bir tane büyücü yollayacağım. Hızlı bir şekilde temizlesinler. Onun dışında bir şey söyleyeyim mi? Kral kraliçenin üçler miyim lan acaba? Lan üçler miyim lan? Bir dakika, deneyeceğim şansımı. Deneyeceğim şansımı. Bir dakika. Şu noktayı zehirimi de hazırlıyorum. Güzel. Şu noktaya zehri hazır ettim. Yolladım. Kralın özelliğini yapıştır. Güzel. Güzel. Rakibin kraliçesini indirecek miyiz? Rakibin kraliçesi Allah'ına kavuştu. Güzel. Hava savunmalarını gerçi ejderleri yollamadığımız için sıkıntı yok. Şuradan göndereceğim. Bekle bekle bekle. Galiba <laughs> abicim. Tamam, temizlik için bir tane bebiş yollayayım bari. Güzel. Tak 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 özelliğini kullandı. 10 numara 5 yıldız. Bir şey söyleyeyim mi? Galiba <laughs> hero'larla. <laughs> Sadece hero'larla işledim. Çok iyi. Harbiden diyorum çok iyi. Sadece ne kaldı? Havan. 2 tane top, bir okçu kaldı. Süper. Süreden yemem değil mi lan? Süreden yemem. Süreden yok yok, yemem yemem. Süper. Abicim hadi şampiyon alırsın. Koruyucuyu da bırakayım. Dur, koruyucuyu da bırakayım. Özelliğini yapıştı ben. Koruyucuyu niye bırakmadım lan? Sadece hero'lardan köy 3'lemek. Başlık mükemmel, işte bu ya. İşte bu.
Süper süper. 10 numara 5 yıldız. Abicim hiçbir şey kullanmadım. <laughs> Rakibi birazcık aşağılamış gibi olduk ama olsun. Tertemiz 3 yıldızımızı atmış olduk. Şöyle bir geri dönebilir miyim? Süper. <laughs> Ahmet eline sağlık. Hemen sıradaki köy binası 14 hesabımıza da geçiş yapalım agalar. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir kontrol ki. Şimdi belediye binası 14 rakibimizin tam karşısına saldıracağım. Hero temizliği yapıp belediye almak istiyorum. Tamam. Şöyle sal bir bakalım. Yani klan kalesini hero'lara temizlettireceğim. Öyle gözüküyor. Şuradan tam bu noktadan gönder. Buradaki püskürtücünün üstüne indireceğiz agalar. Büyük ihtimal mayınlayacağız. Aynen. Afiyet olsun. Şöyle iki tane yolla. Bir öfke büyüsü. Bir tane daha görünmezlik. Kraliçe indi. Tamam, bir tane daha yolladım. Süper, belediye de indi. Şuradan gönder aga. Kralın biraz yakınına attım. Keşke birazcık daha uzağına atsam. Neyse, sağlık olsun. İyi yaptık hatta, bir şey söyleyeyim mi? En azından savunmaları kilitlendiler. Gayet güzel. Klan kalesine cadı mı almış bunlar ya? Gerçekten mi? İşsizler. <laughs> Neyse. Şimdi o cadıları bir yere çekmemiz gerekiyor. Nereden temizliğe başlasam onu düşünüyorum. Pıp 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 pıp. Şöyle yapacağım. Kral, kraliçe. Tamam mı? Şu noktaya bebiş yollarsam sıkıntı. Çünkü hava savunması görebilir. Tam şöyle yollayacağım. Görüyor, evet. Maalesef görüyor. Şuraya yolla aga bebişin bir tanesini. Çünkü temizlik yapamayacağız. Öyle gözüküyor. Şurada bir tane büyücü olacağım. Büyücü. Aa, nereye gitti? <laughs> Aa, baksana harbiden sağlam temizlediler lan. Kralın özelliğini kullandırttılar bana resmen. Ana. Gerçekten şaka mı bunlar? Vallahi helal olsun ya. Yemin ederim helal olsun. Şampiyonu da gönder aga. Şampiyonu da yolla. Şuradan ejderleri salacağım artık. Ya, yapacak bir şey yok. Şuradan gönder ejderleri. Balonları salla. Balonları gönder. Koruyucu. Dondurmam hali. Elimde bir duvar yıkıcı var. O duvar yıkıcı. Aga normalde tam şu noktayı açman gerekiyor be. Neyse. Sağlık olsun. İlerle aga ilerle. Koruyucunun özelliğini yapıştırdım. Şimdi koruyucunun özelliği bittikten sonra dondurma büyümün bir tanesini tekliğe kullanabilirim. Aynen, tekleyen mantıklısı olacaktır. Gönder abicim dondurmayı. Güzel, Tesla'ları alsın. Kraliçe de zaten şifalanıyor, duvara takılıp iyi oluyor. Güzel, oradaki tekliği de aldık. Gayet güzel, ejderler temizliğine devam ediyor. Püskürtücü de şampiyon alacak. Özelliğini kullan aga. Tak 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 tak. Güzel. Hasar da vermiş oldu kalkan en azından Kaya Saçar'a. Yak da önden tanklıyor zaten kraliçeye. Güzel, 10 numara 5 yıldız. Bu da güzel oldu. Sadece bir tane üçlük atamadık. O da dedim ya, nazar. Nazar, yapacak bir şey yok. Kraliçemizin özelliği hala duruyor bu arada. Yapıştırdım, onu da gitti. Güzel. Tertemiz iki kişi izliyor. Onlara da selamlar. Roberto Sanchez. Roberto Carlos'la Sanchez. Lan futbolcu isimleri değil mi lan? Neyse. 3. yıldızımızı attık. Gayet güzel. Ben galiba köy binası 15'ten saldırı dün yaptım ya. Öyle gözüküyor. Aynen dostlarım, dün yapmışım saldırıya ama izlettireceğim. 90 Küsürde kaldım. Sonunu görün. Klasik yine çok rahat üçlenebilecek bir orduydu ama bir türlü istediğim gibi saldırı gitmedi arkadaşlar. Süreden yedik, hatta çarpı 2 yapacağım. Direkt Zeppelin'i klasik buraya indirdim. 2 klon, bir görünmez, bir öfke. Klasik hepsi. Bunları anlatmaya gerek yok. Temizliğimi yaptıktan sonra abicim. Bak temizliği de çok güzel yaptım bu arada. Problem ne biliyor musunuz? Ben orduyu yanlış yere çektim. Orduyu aşağı çektim, sonra yukarıdan saldırdım. Normalde yukarıdan yukarı çekseydim daha rahat olacaktı. Hem orduyu indirecektim hem kral kraliçem güzel temizlik yapacaktı. Bir de monolit inmedi şansıma. Cana bakar mısınız ya? Monolit'in canı çok çok azdı. Şöyle çarpı 4 yapacağım. Direkt kral kraliçeyi bıraktım. Titan ayrı yere gitti. Titan'dan verim alamadım. Yani diyorum ya, aksiliklerle dolu bir savaş oldu ama ona rağmen güzel bir yıkım oranı elde ettik arkadaşlar. Normalde çok rahat gözüm kapalı üçleyebileceğim bir hesaptı. Taktiği belli çünkü bu hesabın arkadaşlar daha önce aynısını üçlemiştim. Gerisi de zaten temizlik. Süreden yedik zaten dostlar. Bakayım süreden mi yemişiz? Aynen süre bitti. Zaten süreden yemesek de orada kral bize haşat edecekti. Neyse hadi bakalım, buraya bir virgül atıyorum. Bir sonraki ligde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bak başta Kral Kraliçeden köy 3 dedim diye yazarım ha. Hani sonra neyse hadi bakalım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bay bay.